Heh.
Aha.
Şimdi beyler. Bunu nasıl şey yapayım ki? Bundan bir sürü var.
Bu ne?
Bir şey olmaz. Sen bir izleyin.
Heh, şimdi beyler şöyle anlatayım.
Bundan bir sürü var değilse ya.
Asma tahtası.
Bir yandan ipucu da vereyim. Mesela beyler bir pasta yapıyorsunuz.
Köfte.
Muzlu. Muzu severim. Muzun üstüne beyaz bir şey sür.
No, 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 no.
<laughs>
Ha.
Hayır, o değil. O değil.
<laughs> Süper.
Amına güzel yerden söyledin Miraç.
Ve
Kakao.
aklıma bu geldi. Kanka bana yetişsene.
Başka? Pardon.
Kahve mi olur?
Pardon. Başka ne olur? Çikolata sosu olur.
Beyler ekran gitti hemen.
Evet. Evet.
Kanka ya burada ne yazıyor? K var burada.
K var. K ile başlayan kakao var.
5 bak, beyaz bir şey.
Hayır.
Beyaz bir şey. Çok yaklaştın Emirhan.
Krem, ben de yazdım krem. Bana çok yakın diyor da.
Oğlum bir harf lan.
Abi harbiden aynen.
Şimdi kanka böyle bir tane duvar var.
E,
Buraya bir tane Pirtuna geliyor. İşçi askeri maaşla çalışıyor. Bu duvarı böyle ne yapıyor? Boyuyor değil mi? Bu adam peki boyuyor.
Tamam.
Ya, unuttum ama.
Bu adamın adı ne oluyor?
Adamın ismini unuttum.
boyacı.
Emirhan ne oldu?
Gerizekalı.
Oğlum doğruymuş, ben salladım ama.
Boyacı yazıyordum tam da. Ya amına.
Boyacı hocam, boyacı bu.
Şöyle burası deniz.
Ağlama. Deniz evet, ağaç. Enes Batur.
Burada kardeşimiz var.
Canku, can.
Tahtalar olur.
Sörf tat.
Sonra bir adamımız gel.
Kanka bu somur ekmek oldu ama neyse.
Şöyle kafayı da.
Adam kayık kadar neyse.
<laughs> Şöyle.
Şimdi ekonomiki ile konu benzer.
Bunun üstüne boşalırız.
Benzer değil çaktırma. Burası deniz. Denizin böyle şey görüşü, yandan görüşü.
La boş yapma, devam et.
Kara
Heh tamam, sarı bu.
İşte denizdeyiz ve <laughs> denizde bir şeyler izliyoruz öyle. Hayır dur, ağzım kaymış. Hayır ben bunu bilmiyorum.
Ağzın.
Türettim.
Oğlum nasıl anladın?
Türettim. Denizin üstü var, bir de neyi var?
Bak.
6.
Tamam, onu L'sini sil.
Eh.